Burası Başiskele'de sahil yürüyüş yolu. Şöyle karşı taraflar hep İzmit'in mi karşıları herhalde. Daha ileri midir nedir bilmiyorum. Önümüzde de buralarda bak böyle şeyler de var. Burada tekneler var. Burası İzmit'te Başiskele mevkii. Burada tekneler falan böyle bol bol. İzmit'ten sizlere selamlar ediyorum. Değişik. Evet arkadaşlar. Başiskele dedikleri iskele burası. Başiskele yazan yazı da az ileride. Hanım da böyle gidiyor. Biz de az ileride düğün salonuna doğru yolculuk ediyoruz inşallah. Mescide gittik, namazımızı kıldık. Şimdi de düğün davetine icabet ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu yürüyen de benim. Bu yürüyen arkadaş bana benziyor değil mi? Gördüğünüz gibi. Evet. Evet, burası Başiskele. Evet, bu yürüyen arkadaş benim. Benim. Böyle yürüyorum. Kayıklar şöyle kenarlara çekilmiş. Burası Başiskele mevkii. Evet. Deniz kokusu alıyorum ama size koklatamıyorum arkadaşlar. Deniz kokusu böyle bir şey işte. Evet, evet, evet. Burası Yalova'ya giden yol. Başiskele denilen mevki burası. Başiskele. Ah, mescit bak buradaymış. Demin biz mescidi kaçırdık. Evet arkadaşlar, burası mescit gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada namaz kılıyor. Evet. Allah kabul etsin inşallah. Ya biz buraya camiye gitmişiz. Biz burasını bulamadık. Hadi vallahi. O öyle bir kısmetimiz varmış. Allah kabul etsin. Evet arkadaşlar. Motor çalıştı Başiskele. Başiskele burası. Gördüğünüz gibi geliyor. Ufacık bir motor. Döndü ve gidiyor.
Burada da kahvesi var herhalde bu limancıların, bu teknecilerin kahvesine benziyor burası. Başiskele mevkii burası. Başiskele. Burada bisikletler, kiralık bisikletler, bunlar herhalde kredi kartıyla tahmin ediyorum. Bir ara Kıbrıs'ta görmüştüm, vardı. Şu gördüğünüz bisikletlerden kiralayabiliyorsunuz buradan kredi kartıyla. Kiralık. Kilitlerinden çıkarıp alıp gezebiliyorsunuz. Bunlar da bisikletler. Evet arkadaşlar, burası İzmit'te. Başiskele mevkii. Başiskele burası. Başiskele burası. Ben de bu Başiskele'deyim arkadaşlar. Evet. Evet, burası da bizim düğün dernek yerimiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Düğün burada yapılıyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İzmit'ten selamlar hepinize.